Bugünlerde işim gücüm seni özlemek. Başka bir işe elim de varmıyor. Bir de şu memleket meseleleri var ya, aklımı hepten meşgul ediyor. Ne memleketi sensiz, ne de seni memleketsiz düşünemiyorum. Hani diyorum ki olsaydın yanımda. Bir yanım yarım kalmazdı, birlikte kafa yorardık. Çorbada tuz olurduk memleketin gidişatında. Sonra bir türkü dinlerdik, hem de alnında yıldızlı bere, elinde mavzeriyle. Oy Cemo'yu, oy Cemo'yu. Sonra göz göze gelir, gurbeti sıla eylerdik. Hoş hangimiz gurbet, hangimiz sıla onu da bilmiyorum ya olsun. Biliyor musun, biliyor musun hiçbir aşkın memleketi yokmuş. Ama memleketsiz de aşk olmuyormuş. Sen ister sıla ol, ister gurbet, ikisi de memleket. Ve memlekettir bizim vuslatımız. Memlekettir bizim vuslatımız. Biliyorum şiir yazmadın mı diyeceksin. Yazdım aslında. Dün akşamüstü memleket gülüşlü bir çocuğa verdim. Sana yazdığım şiiri. Ve gülüşlerini ödünç aldım çocuktan. İşte o gülüşleri gönderiyorum sana. Masum, pırıl pırıl aydınlık ve memleket kokulu, ve memleket kokulu.